Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle domatesli pilav yapacağız. Artık yaz yemekleri yapmaya başlayalım. Domatesler olgunlaştı. Güzel bir domatesli pilav yapacağız arkadaşlar sizinle. Bunun için bir baş kuru soğan, bir tane yeşil biber, 3 tane orta boy domates. Benimki domates daha küçük olduğu için 4 tane. Ve 4 kişi için yapıyorum ben. 4 kişi için de 1,5 bardak bulgur. Hemen yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi kabımın içine, pişireceğim kazanımın içine yarım çay bardağı kadar zeytinyağımı koyuyorum. Onun üzerine soğanımı şöyle orta büyüklükte yemeklik doğrayıp soğandan sonra biberimi doğruyorum arkadaşlar. Çok ince de değil. Biberden sonra da kabuklarını soyduğum domatesleri doğruyorum arkadaşlar. Domatesi de küçük küçük doğradım arkadaşlar. Doğrama işlemimiz bitti. Şimdi ocağa geçebiliriz. Yağımın üzerine soğanları döküyorum arkadaşlar. Önce soğan. Önce soğan solacak sırayla. Soğanlar solmaya başlayınca biberimi atıyorum arkadaşlar. Biraz da biberlerin solmasını bekleyeceğim. Bunu sürekli karıştırmak lazım. Yanmaması için sürekli karıştırıyorum. Biberim de soğanım da soldu arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine şöyle yarım yemek kaşığı salçam var. Yarım yemek kaşığı salçamı hafif suyla sulandırıyorum. Pilavın içinde kolay erisin diye bunu koyacağım. Topak topak kalmasın salça. O için biraz sulandırıyorum, seyreltiyorum salçamı. Salçamı incelttim. Şimdi bunu soğanın, biberin üzerine döküyorum arkadaşlar. Bunun da üzerine doğradığım domateslerimi döküyorum. Şimdi bunun ağzını, kazanımın ağzını kapatıyorum. Domateslerin solmasını, ölmesini bekliyorum arkadaşlar. Domateslerim de hazır arkadaşlar. Şimdi 1,5 bardak bulgurumu bu karışımın üzerine atıyorum. Şöyle 1-2 bulguru çevireceğim, 1-2 kaşık. Bulgurumu biraz karıştırdıktan sonra arkadaşlar suyunu koyuyorum. Suyu 1,5 bardak bulgura 3 su bardağı su iyi gelir arkadaşlar. Çünkü bu domatesli pilav. Domatesin de suyu olduğu için çok fazla su koymuyorum. 2 katı su yeterli olacaktır.
Evet, 3 bardak suyu, 2 katı suyu koydum. Şimdi buna tuzumu atıyorum. Şöyle yarım tatlı kaşığı kadar tuz atıyorum. Siz yine tadına bakarsınız. Buna da yarım tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kırmızı biber. Baharatlarını da atıyorum. Ocağın altını kısıyorum arkadaşlar. Ne çok açık olacak, ne çok kısık olacak. Böyle yarı bir şekilde ocağı da ayarlıyorum. Ağzını da kapatıyorum. 10 dakikaya kadar mis gibi yemeğimiz hazır olacak arkadaşlar. Pilavımı arada karıştırıyorum arkadaşlar. Bakın suyunu çekmeye çok az kaldı. Pişmeye çok az kaldı. Suyunu çekmeye başladı. Şu 2 dakikaya altını kapatacağım. Pilavımız pişti arkadaşlar. Kısa sürede, çok kısa sürede hem lezzetli hem ekonomik besleyici pilavımız hazır arkadaşlar. Şimdi bunu servis yapıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar çok güzel bir yaz yemeği. Hafif. 1,5 bardak bulgurla 4 kişilik pilav yaptım ben. Bu pilav yanına salata istemez. Çünkü zaten domatesli. Bunu böyle güzel kuru soğanla, yeşil biberle yiyebilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Deneyen arkadaşlara kolay gelsin. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın.